Selamlar herkese. Birkaç gündür Türkiye gündemini meşgul eden Geforce NOW hakkında biraz konuşalım istiyorum. Zaten yeri gelince eleştiriyorum bunu ama yine farklı şeyler ortaya çıkmış durumda ve GeForce Now'un Türkiye'de yani çok kötü olduğunu zaten biliyoruz. Ekstra şunu söylemek gerekiyor. Yani verdiğiniz fiyatın karşılığını alamıyorsunuz. Yani 300 lira veriyorsun, 1060 gibi bir ekran kartını sunuyor. İşte HDD'de size oyunu sunuyor ve bunlar aslında bariz bir şekilde belli oluyor. Yani nereden düzelecek bu bilmiyorum ama bir yerden düzelmesi gerekiyor. Bunu biliyorum işte. Bunu söylemek de istiyorum aynı zamanda. Aranızda illaki Türkiye standartları bilgisayar almak için uzun süre çalışmak istemeyen ya da çalışacak durumu olmayan öğrencidir, parası olmayan çok fazla insan vardır ve GeForce Now'a belli bağlıdır. Yani 340 lira, 400 lira gibi bir aylık ücret veriyorsunuz. Yani hadi diyelim ki dolar bakımından bakalım buna. Ucuz olsun. Herhangi bir sıkıntı yok bu arada. Yurt dışındaki adama göre yine ucuz alıyoruz. Yani şu mu oluyor? Biz yurt dışındaki adama göre işte yarı fiyatını verdin, işte %60'ını verdin. Bize 1060'lık ekran kartları mı burada layık görülüyor? Ya da işte bir oyun geliyor, diyor ki oyununuzu diyor işte SSD'ye kurun. Neden diyor? İşte SSD'de daha hızlı okuma hızı var. Yani oyununuzu daha hızlı açacak. HDD ise yavaş okuma hızı var. İşte depolama için falan kullanırsın diyor burada. İşte fotoğraf falan depolarsın. Sen GeForce NOW Türkiye olarak SSD almıyorsun. SSD almadığın gibi de kullanan insanlar, yani aktif olarak GeForce Now'u kullanan insanları oyunlarını HDD'den açmaya zorluyorsun. Ya böyle bir şey olabilir mi? Yıl oldu. 2024, 2025'e gireceğiz burada. Az kaldı ve halen HDD'den oyun açmaya çalışan insanlar var. Bakın HDD'den oyun açmanın ne kadar sıkıntılı olduğunu şöyle örnekle size söylemek gerekiyor. Yani ekran kartınız ne kadar iyi olursa, işlemciniz ne kadar iyi olursa olsun hiçbir şekilde eski bir HDD'ye sahipseniz bir anlamı kalmıyor burada. SSD hızlı okuduğu için bunları hızlı bir şekilde diyelim ki bilgisayarınıza gönderiyor. Ekran kartınıza gönderiyor. Kaba taslak bu şekilde söyleyebilirim. HDD ise yavaş okuduğu için ve belki de zamanın dışında demode olduğu için ekran kartınızı tam olarak kullanamamanızı da olanak sağlıyor. Bakın bu örnek çok absürt bir örnek, basit bir örnek, anlaşılması bakımından söylüyorum. GeForce NOW Türkiye'nin sizlere layık gördüğü işte bu. Oyununuz hem yavaş açılıyor hem 1060 ekran kartları veriliyor sizlere. Ekran kartı kalitesi kötü olduğunu da görüyorsunuz burada. Hem de gecikme var. Gecikme olduğu için de görüntü kaliteniz de bayağı kötü oluyor. Yani diyelim ki 50 megabit bir internetiniz var. 50 megabit internette şu kadar görüntü kalitesi alırsınız diyor ama bunu zamanla da indiriyor. Peki yurt dışında ne oluyor? Bakın aylık üyelikleri fiyatlarına hiç girmeyeceğim. Ama orada da 2025'in başından itibaren aylık 100 saatlik kullanım limiti olacak ve verdikleri işte fiyatlarla bunu arttırırlar illa ki. Yani 100'se 200 yaparlar, 200'se 300 yaparlar daha fazla para verdiğiniz zaman ve oradaki insana bir en azından açıklık sunarlar. Yani fiyatı farklı kullandığınız zaman, farklı para verdiğiniz zaman alabileceğiniz olanaklar ve fiyatınızın, yani verdiğiniz fiyatın karşılığını daha rahat alabilirsiniz. Ama Türkiye'de böyle bir şey yok. Yani aylık 100 saat kullanım limitine gelmişler, yurt dışına veriyorlar. İnsanlar buna laf ediyor. Türkiye'de daha oraya gelemedik işte. Bakın daha oraya gelemedik ve Türkiye'de uygulanmayacakmış bu. İyi bir şey olarak lanse ediliyor. Bakın 100 saatlik uygulama Türkiye'de uygulanmayacak diye. Belki iyi olabilir ama şunu söylemek gerekiyor. Yurt dışındaki adam X fiyatına 4080 ekran kartıyla Cyberpunk'ını 2K'da gecikmesi sıfır bir şekilde belki de 120 FPS'te oynayabilirken SSD'siyle sen 100 saatlik kullanım limitine sahip olmadığın halde 1060 ekran kartıyla HD'de yavaş bir şekilde oyunun açılmasını bekleyeceksin. Oyun açıldığı zaman da kasmamasını bekleyeceksin. Cyberpunk'ı belki de 1080'de 720p'de oynayacaksın renderlama ile birlikte. Sana layık görülen şey bu. Buna tepki göstermemiz gerekiyor. Yani daha neyine göstereceksin ki bunu? Ben şimdi mesela geçenlerde bir video yapmıştım bu konuyla alakalı. GeForce Now Türkiye'de kötü diye. Sağdan soldan duyduklarınızı video içerisinden aktarıyorsunuz falan filan tarzında çok fazla yorum gelmişti burada. Görüyorsunuz 1060 ekran kartları ortada dolanıyor. 3000 ekran kartları bile eskide kalmış durumda neredeyse. Nvidia seneye 5000 serisini ortaya çıkartacak. Kim bilir onun içerisinde neler olacak. Kim bilir VRAM kaç GB olacak. Yani VRAM'e daha girmiyoruz ekran kartlarında. 1060'ınca kaç GB VRAM'i var? 6 GB VRAM ne işe yarıyor? Eski ekran kartım 1060 olduğu için çok daha rahat örnek verebiliyorum. Neyi açabiliyor, neyi açamıyor diye. Bundan dolayı tepki göstermemiz gereken şey bu aslında. Gerçi tepki gösterdiğiniz zaman da bir şey olacağını sanmıyorum ama yine de bu konuyu biraz el üstünde tutmamız gerekiyor. Firmalar umursamaz durumda olmuş kullanıcılarını. Yani fiyatları arttırıyorlar, kimse de sormuyorlar. Önceden derdik yani işte yurt dışındaki sıkıntılardan dolayı, işte pandemiden dolayı dünyada bir kriz var. İşte ondan dolayı dolar artıyor, euro artıyor. Her şey de böyle son zamanlarda. Yani illa oturduğun yerden bir hafta önce aldığın ürünün fiyatı bir hafta sonra daha da fazla oluyor. GeForce Now Türkiye gibi fiyatlarını arttıran şeyler de bunlardan etkileniyor. Oyunu aldığın zaman oyun da etkileniyor burada. Konu daha sapmasın ama demeye çalıştığım şey mutlaka anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Yani GeForce Now Türkiye'de kötü. Ben internette şunu da gördüm. Doğrulamaya muhtaç bir bilgi. GeForce Now Türkiye'de gösterdiği ekran kartları, yani sağ üstte bir ekran kartı yazıyor. Diyelim ki 1060 ekran kartını kullanıyorsunuz diye gösteriyor. Yurt dışına 4000 ekran kartlarını falan göstermek için. Yani hangi ekran kartıyla oyun açtığını göstermek için bizlere bunu yapıyor. Türkiye'de bu bar kaldırılmış. Yani işte GeForce Now kullanıyorsunuz tarzında bir yazı gelmiş Türkiye'de. Şimdi nereye düştüğümüzü bize gösteriyor. Kimi sordunuz mesela bunu yapmak için? İnsanlar para veriyor, hizmet almaya çalışıyor. Belki aylık 1000 lira para veriyor ama verdiğiniz hizmet 1060. Layık gördüğünüz şey bu. Evet. Bu da videonun sonu olmuş olsun. Benim düşüncelerim bu konuyla alakalı bu.
Madem 1060 ekran kartı veriyorsunuz, fiyatları yarı yarıya düşüreceksiniz. Başka türlü benim görebildiğim çözüm yok burada. İnsanlara şu opsiyonu da sunun bence. Fiyat konusunda madem ekstra para istiyorsunuz. 3000 serisi garanti, yani hesap alıyormuşsunuz gibi 3000 serisi garantili işte bilgisayar şu kadar fiyatta. Saati de bu kadar. Her şeyi yazın, ona göre insanlar satın alsın. Aldığı 300 liralık üyelikte 1060 ekran kartı çıkmasın. Belki 500 lira versin 3000 ekran kartını için ve belki de 100 saatlik kullanım limiti olsun ama insan kaliteli bir zaman geçirsin. O 500 TL'nin de harcandığı zaman düzgün bir yere gittiğini sana hissettirsin. Evet, bu da videonun sonuydu. Sizler ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bu arada bir sonraki video içerisinde ele almak istediğim birkaç tane daha konu var. Çünkü oyun dünyasından haberler biraz durgunluğa girmiş durumda. Aynı zamanda PlayStation'ın yeni bir konsol tipi, yeni bir etkinlik tipinde de çalıştığı üzerine yeni bilgiler geliyor bizlere. Kesin değil, yani söylenti olduğu için sizlere aktarmak istiyorum burada. 3 Aralık gibi yeni bir duyurunun olabileceği söyleniyor. Zaten PlayStation 5 Pro sessiz sedasız çıkışını yapmıştı ve bundan dolayı da aslında internette çok fazla işte şu oyunda böyle olmuş, bu oyunda böyle olmuş tarzında görüntüleri ve illaki kullanım yorumlarını görüyorsunuz. Türkiye'de PlayStation 5 Pro almak ya da PlayStation almak mantıklı değil. Özellikle oyun fiyatlarından sonra. Türkiye'de hiçbir şey almak mantıklı değil ama baktığınız zaman da geçen gün almak istediğiniz bir şeyin fiyatı 3 gün sonra indirim bahanesiyle arttırılıp daha da fazla fiyatta çıkartılabiliyor. Bundan dolayı belki almak istediğiniz bir şey varsa fiyatını kovalayın ve paranız varsa alın diyebilirim. Yani Türkiye, yapacak bir şey yok. Evet, bu da videonun sonu olmuş durumda. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Bay bay.